Çok heyecanlıyız, mutluyuz bu sene festivalde olmaktan.
Kısaca bayram gibi. Evet.
Bu sene de Ayvalık Film Festivali'ndeyiz. Bütün Çocuklar Bizim Derneği.
Ayvalık Film Festivali'ne katılmak için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum buraya olmak için, <laughs> buraya katılmak için.
Her zaman festival havasını seviyoruz.
Daha önce de Murat Düzgünoğlu'nun yönettiği Halef'le buradaydım. O zaman da çok güzel geçmişti. Şu anda çok güzel geçiyor her şey. İzleyicinin de ilgisi gayet güzel. Her şey için teşekkür ederiz.
Efendim, Ayvalık Film Festivali'nin bizim mekanımızda Ayvalık Uluslararası Müzik Akademisi ile bütünleşmesi çok hoşumuza gitti.
Bu sene Diyalog filmiyle Ayvalık Film Festivali'ndeyiz. Hepinizi bekliyoruz.
Ben bu sene Ayvalık Film Festivali'ndeyim. Çok güzel geçiyor. Siz de gelin.